Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Rize Muradiye'ye doğup büyüdüğüm yerden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda komşumuz, akrabamız, Havva halamız var. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın Havva hala?
İyi, teşekkür ederim.
İyisin.
İyi.
Allah sağlık versin. Görüyorsun kendini orada.
Amin. Ha, göreyim.
Bir sürü sevdiklerim var.
Ameliyat olmuş bir gözüm ha. Şimdi pek göremiyorum.
Öyle mi? Ee, nasıl?
<laughs>
Sağ olasın. Sağ olasın. Geçmiş olsun. Havva hala rahmetli Kazım amcanın hanımı.
Tamam. Ha.
Allah rahmet eylesin. Hepsi rahmetli oldu. Bir Fikri abi, Fikri amcamız kaldı.
Ha.
Ee, aynen öyle.
Aynen öyle.
Ee, kaç yılında evlendiniz? Ka- kaç yaşında evlendiniz Kazım amcayla?
Ya şimdi o seneleri bilemem de altmış, altmış sene Fatma elli dokuz yadı, ben de altmış sene dolu Şubat.
Kaç yaşındaydı? altmış senedir.
altmış senelik ev gelmiş oldum buraya.
Maşallah maşallah.
Ha.
Nereden gelin geldin?
E babam ne, emeceğimin evine geldim.
Yani Kazdal'a Kazdal'a geldin.
<laughs> Avni kapat.
Yok yok Kazdal'a. Yok yok o, bir şey konuşuyor bu. Bu şey yok yani. Kazdal'a Kazdal'a. Değil mi? Yani yabancı soy isme gitmedi yakın.
Emeceğimin, emeceğimin evidir de burası.
Evet al, al biliyorum. Allah rahmet eylesin.
Hı.
Kaç tane çocuk var?
Benim vardı sekiz kızım bir oğlum.
Sayılarını bakayım unuttum. Maşallah maşallah. En sonra ya İzmir'den sonra daha ufak kız var değil mi?
Hı hı hı.
Evet. Eski eski insanlar çok çocuk yapardı. Şimdiler yok, bir tane gider. Hizir'in kaç tane var?
Hizur'un üç kızı bir oğlu var.
Maşallah Hizir de iyi. Ee, Hizir nerede? Çalışıyor mu?
Hizur çalışıyor fabrikaya gidiyor.
Çalışıyor. Emekli oldu mu? Ha, hayırlısıyla, hayırlısıyla olur.
Bir sene, bir sene daha çalışırsa olur Allah nasip ederse.
Baba, torun kaç tane var? Bakayım sayısını biliyor musun?
Onlar sadece otuz yıl olmuşlar.
Maşallah. Geliyor musun İstanbul'lara oraya buraya?
Ben oldum yok yıllardır.
Niye gitmiyorsun?
Ben rahatsızım, rahatsız.
Yaş kaç oldu?
Yaş seksene yanaştı da.
seksene yanaştı maşallah.
seksene yanaştı.
Çok çalışmalar yapmışsın rahmetli anamla beraber. Ee, eskiden biliyorsun komşuluk çok farklıydı. Bir, bir akşam size, bir akşam bize.
O ced. Aynen, aynen öyle.
Ee, rahmetli babam ne derdi Kazım amcaya? <laughs> Böyle takılırlar. Yani e, dünya fani ya. Değil mi? Dünya boş. Rahmetli Besim amca da çok erken rahmetli oldu. Değil mi?
O, o hepten genç dakika yaşına.
Aynen. Bak ben elli, elli yedi yaşında oldum yani.
Ha, o genç.
Bak düşün. Benim çocukluğumda onu bayağı bir yaşlı görüyorduk. Şimdi kendimizi e, gör, insan kendini yaşlı hissetmiyor. Sen de aynı değil mi?
Olur mu? Yaş, ben de artık yürüyeyim. Sen geldim, geldim İstanbul'a da.
<laughs> Yok yok. Ruhen kendini yaşlı hissetmiyorsun da.
Artık, artık.
Yaşlı hissetmiyorsun. Bugün varız ya. Bak nice ha böyle e, arkana döndüğün zaman bakıyorsun nice insanlar bak var mı eski yaşlılardan?
Yok.
Gençler ciddi sen eşliğe baksınız.
Gençler, o benim okul arkadaşım Kadir vardı. Orada beraber okumuştuk.
Ha, yukarı Kadir.
İşte e, günü biten ölüyor. Allah sana uzun gün hayırlı ömürler versin.
Herkese versin.
E, biz de e, sen de bizim bir anamızsın. Hem e, yani aynı yerde bunu sen de sen evden çıkmazdık zaten de biliyorsun. Değil mi? Sen evden çıkmazdık. Buradan senin damatların var, kızların var, torunların var. Burada ne söylemek istiyorsun onlara?
Ulan hepsi sağ olsun, iyi olsun. Öyle başka iş söylemiyorum.
Heh, mübarek yere de gitti.
Ha. Üç, üç sefer gittim öyle.
O sever maşallah maşallah. Allah kabul etsin. Allah bize de nasip eder inşallah.
Amin.
Evet e, değerli izleyiciler, yayını Rize Muradiye doğup büyüdüğüm yerden gerçekleştirdik. E, köylüm, komşum, akrabam e, Havva Kazdal halamız da bu yayını gerçekleştirdik. Sev, sevgilerine selamlar, sevgiler gönderiyor. Bir yakış, ha böyle bir el salla sevdiklerine arşı selamlar.